Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kore'nin tarihini anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, ben şu anda bir Kore askeriyim gördüğünüz gibi. Yani düşmanlar gelebiliyor. Mesela etrafım belki düşmanlar. Öyle düşman var. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak. İşte Kore askerleri de böyle. Evet, az önce de tarihinde gördüğünüz gibi Kore böyle bir ülkeydi yani. Düşman geliyor, onu yeniyorsun. Savaş bitiyor. Sınırlar ayrıldı. Şimdi genel kurallara geçeceğiz.
3.
Evet, şimdiki günümüzdeki kurallara geldik. Kim Jong-un abimizin kuralları, oynat bakalım.
3.
Ah, biraz da telefon oynayayım. Oyun oynanmıyor.
Burada internet yok.
Of. Bari biraz televizyon izleyeyim. Açılmıyor.
Buradaki tüm kanallar devlete aittir.
Ah. Uf, artık çok sıkıldım. Bu ülkeden gitmek istiyorum.
Ne oldu? Gidememişsin.
Ya izin vermediler. Çok zengin olmayınca ülkeden çıkamıyormuşuz. Of, bu ülkeyi hiç sevmedim. Ama galiba halk bunlara tabi oluyor. Herkes ülkesinin değerini bilmeli. Ve tabi doğunca alışıyorsun. Bazı kurallar oluyor. Ama burada bayağı çok kural var bildiğiniz gibi. Zaten bu belgeselde de size bunu anlatmaya çalıştık. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kuzey Kore hakkında bilgileriniz bende. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, kısacası Kuzey Kore'de bayağı bir yasak var. Bu yasaklardan üçünü size anlatmaya çalıştık. Birincisi şu, Kuzey Kore'de tüm kanallar devlete ait, Kim Jong-un'a ait. Kim Jong-un abimiz de çok ailesini güvence altına almış bu kurallarla. Ve bu Kore'nin yemekleri kimchi, Teobok miydi? Neydi? Öyle bir yemeği var. Ki sonra neler var? Bibisu. Böyle yemekleri var. Google'dan araştırarak bulabilirsiniz. İnternet yok. Kesinlikle Kore'de internet yok. Neler var? Mesela bir de çok zengin olmadıkça ülkeden çıkamıyorsunuz. Zaten cebimiz bile yok yani, para olsun. <laughs> Öyle. Ve çok özgürlük biliniyormuş Kuzey Kore'de. Halkın %65'i bir dine tabi değillermiş. Ama Budist, Hristiyanlık ve ateizmden mi oluşuyormuş? Öyle okudum. Tam emin değilim. Onu da araştırabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Kore belgeselini beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı ve zil çanını açmayı unutmayın. Bay bay.